atv ekranının sevilen ismi Esra Erol, yıllardır devam ettirdiği evlilik programında aile gibi olduğu bir ekiple çalışıyor. Güzel programcı her zaman çalışma arkadaşlarının arkasında. Bu kez de programında vokalistlik yapan Mustafa Toklucu'nun klip çekiminde ona destek için yanındaydı.
Ah ettiler, araya girdiler, yara bere içinde bıraktılar. Göz koydular bizi ele geçirdiler. Allah'larından bulsunlar.
Kaç yıldır birlikte çalışıyorsunuz? Saymıyorum ya.
Ben saydım 5.
O kadar oldu mu ya? Nasıl tahammül ettik birbirimize?
Oldu. Yok, güzel tahammül ettik. Tahammül edecek bir şey yapmıyoruz ki. <laughs> Ekip işi, birbirimizi severek çok güzel çalışıyoruz.
Baba şarkı söylüyoruz, eğleniyoruz, evet.
Ama zor.
Ne zor.
Bu programda müzisyen olmak çok zor.
Çok zor. Bak işte.
O kadar interaktif, anlık gelişiyor ki her şarkı söyleyebilen bu işi yapamaz.
Oo, iddialı.
Birbirimizi sevmek gerekiyor. Sevdik.
Evet, biz de çok seviyoruz zaten. Bugün de desteğe geldim ben.
Ah o kadetin üstüne bir de atlas yorgan sereceğim. Amanın amanın yansın ocağın barkın utansın.
Sevgilim kalp kalbe karşıdır derler. Söyle sen de beni seviyor musun? Seni seviyorum.
Uğur olsun diye oğlu İdris Ali'yi de yanında getiren Esra Erol'un vokalistine bir de sorusu vardı.
Peki bir şey soracağım.
Beraber sürekli okuyoruz.
Niye klipte beni oynatmadın? Yani ne eksik ki bende?
Ali abi izin vermedi.
Ah ettiler, araya girdiler, yara bere içinde bıraktılar. Göz koydular bizi ele geçirdiler. Allah'larından bulsunlar.